Futbol Federasyonu Başkanı Türk futbolu üzerinde oynanan o kirli oyunu ortaya çıkardı. Bir sağlık durumu falan mı var? Faruk Koca gibi bir gül gibi insanı hakem yumruklattırmaya iten o korkunç iddia ne? Dünyanın en iyi Adalet Bakanı Yılmaz Tunç sporda şiddeti bitirmeye de kararlı. Gariban motokuryeyi arabasıyla çarpıp öldüren, sonra da Türkiye'den kaçan Somali Cumhurbaşkanı'nın oğlu Türkiye'yi muz cumhuriyeti mi zannediyor? Biden yaşından beklenmeyen bir olgunlukla Netanyahu'yu uyardı. Türkiye'den İsrail'e milyonlarca ton mal taşıyan gemilerin bir türlü durmadan bu seferlerine devam etmesinin haklı gerekçesi açıklandı. Hepiniz ikna olacaksınız. Taksiciler Odası Başkanı Eyüp Aksu hepimizi şaşkına çevirdi. TÜİK mi doğru söylüyor, Taksiciler Odası Başkanı mı? Türk pasaportunun itibarı yükselmeye devam ediyor. Parayı bastıran herkes Türk vatandaşı olamayacak galiba. Videoları beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın dedirttirmeyen duyarlı izleyicilerin programı Uyurgezer başlıyor. Bütün dünya işi gücü bıraktı, tek bir konuya odaklandı. Türkiye gibi mükemmel bir ülkede nasıl olur da hakem yumruklanır? UEFA, FIFA, bütün spor otoriteleri, dünyadaki bütün insan hakları örgütleri şaşkına döndüler. Çünkü bugüne kadar Türkiye'de şiddet diye bir problem yoktu. Kadına şiddet yok, doktora şiddet yok, öğrenciye şiddet yok, hayvana şiddet yok. Şiddet diye bir şey yok. Evet, adaletin en mükemmel şekilde uygulandığı Türkiye'de bir hakeme yumruk atılması tabii ki sansasyonel bir etki yarattı. Dünyada yer yerinden oynadı sevgili izleyenler. Ve tabii ki biz şaşkınız. Böyle bir şey nasıl olabilir diyoruz. Güzel ülkemiz Türkiye nasıl böyle nahoş bir hadiseyle insanlığın gündemine gelebilir diye hepimiz kederliyiz. Yani Almanya'da başımız öne eğildi. İlk defa böyle bir şey hissediyoruz sevgili izleyenler ve Futbol Federasyonu Başkanı Mehmet Büyükekşi bu konu hakkında o önemli iddiayı dile getirdi. Açıkçası ben bu iddiadan dün haberdardım. Olay meydana gelmeden önce de aldığım bazı duyumlar vardı. Ama insanlar galeyana gelmesinler, endişelenmesinler, insanlar hiç olmazsa rahat rahat uyuyabilsinler diye ben dile getirmemiştim sevgili izleyenler. Federasyon Başkanı dedi ki Faruk Koca başkanımız normalde böyle bir insan değil dedi. Acaba dedi bir sağlık durumu falan mı oldu, bir şey mi oldu dedi. Evet, işte tam da ben buraya dikkatlerinizi çekeceğim sevgili izleyenler. Faruk Koca gibi gül gibi bir insan nasıl oldu da hakem yumruklayan bir canavara dönüştü? İşte o iddiayı sizlerle paylaşacağım az sonra.
Faruk Koca son derece saygın bir insan, itibarlı bir iş adamı ve tabii ki herkesin saygı duyduğu, örnek aldığı son derece mütehassıs bir insandı sevgili izleyenler. Ta ki Ankaragücü Çaykur Rizespor maçının bitiş düdüğüne kadar. Bir şey oldu. Düdük sesini duyar duymaz Faruk Koca'ya bir şey oldu. İçine bir şeyler girdi ve bir anda o güzel insan hakem yumruklayan bir magandaya, bir canavara, bir zombiye, bir orka dönüştü. Adeta orta dünyadan fırladı geldi ve hakem yumrukladı sevgili izleyenler. Ve bu konuda benim aldığım duyumlar maalesef doğruymuş. Çin'deki gizli bir laboratuvarda bulaştığı kişiyi ansızın hiç beklenmedik bir anda hakem yumruklayan bir canavara dönüştüren, Türkçesi öküz 23 olan bir virüs geliştirilmiş sevgili izleyenler. Evet, bir virüs, gizli bir virüs ve Türkiye'nin önlenemez yükselişini önleyebilmek için, Türkiye'nin ekonomik şahlanışını durdurabilmek için bu virüsü maalesef Türkiye'nin üzerine salmışlar. Ve Faruk Koca'nın çayına da öküz 23 virüsünden bulaştırıldığı için bütün öküzlerden özür diliyoruz. Ama maalesef Faruk Koca bir anda hakem yumruklayan bir öküze dönüşüvermiş sevgili izleyenler. Ve bu virüsün sadece Faruk Koca'ya bulaşmadığını da hatırlatmakta fayda var. Ansızın bir yerlerde doktor döven şahısları gördüğünüzde aklınıza bu virüs gelsin. Ansızın bir yerlerde kadına şiddet uygulayan öküzleri gördüğünüz zaman aklınıza bu gelsin. Ansızın bir yerlerde ormanını koruyan, köyünü koruyan, akarsuyunu koruyan köylülere saldıran öküzleri gördüğünüzde aklınıza bu gelsin. Ülkemizin üzerinde çok tehlikeli bir öküzlük virüsü dolaşıyor sevgili izleyenler ve aniden hiç beklemediğimiz anlarda hakeme saldırıyor, doktora saldırıyor, kadına saldırıyor, çocuğa saldırıyor, köylüye saldırıyor, ağaca saldırıyor, köpeğe saldırıyor, saldırıyor. Korkunç bir şey. Korkunç bir şey sevgili izleyenler ve maalesef Faruk Koca gibi o sakin, o güler yüzlü, o sempatik, o hayat dolu, o sevgi pıtırcığı insanı aldılar, bir mala çevirdiler bu virüs nedeniyle. Evet, belki de bir kan tahlili yapıldığında bu ortaya çıkacak ama böyle bir virüsü yapabilecek kadar zeki ama kötü insanlar bu virüs tespit edilemesin diye de bir şeyler koymuşlar olabilirler içine. Bu da bir ihtimal. Evet, ben bu duyumu almıştım ama siz galeyana gelmeyin diye açıkçası paylaşmamıştım. Ama Faruk Koca'nın dönüştüğü o zombiyi görünce maalesef doğruymuş. Hepiniz çok dikkatli olun. Her an etrafınızda, çevrenizde, trafikte, yolda, okulda, hastanede bir yerlerde karşınıza bu öküzlük virüsü bulaşmış birileri çıkabilir ve sizin canınızı yakabilirler. Tamam, onlardan kaçın ama onlarla da empati kurmaya çalışın. Yani kendinizi lütfen rica ediyorum ya. Bir an, bir an kendinizi Faruk Koca Beyefendinin yerine koyun bakalım. Koydunuz mu? Nasıl hissettiniz?
Nasıl geldi? Çok ağır değil mi? Çok ağır bir şey değil mi? Ya Allah düşmanımın başına vermesin derler ya, öyle bir durum. O nedenle empati yapmalıyız, anlayışla yaklaşmalıyız. Ben dün dedim, hakemden ziyade Faruk Koca'ya üzülmeliyiz. Ne biçim bir virüs bulaşmış adamcağıza. Yazıktır ya. Bu öküzlüğün tedavisi de yok biliyor musunuz? Yok, ilacı yok, aşısı yok. Yok, öyle devam edecek hayatı boyunca. Dünyanın en iyi Adalet Bakanlığı unvanını Bekir Bozdağ'dan alan Yılmaz Tunç artık kendisi dünyanın en iyi Adalet Bakanı oldu. Ve Türkiye'deki bütün adaletsizlikleri bitirdi. Bütün hukuksuzlukları bitirdi. İnsan hakkı ihlallerini bitirdi. Her şeyi halletti. Şimdi sırada sporda şiddet var sevgili izleyenler ve dedi ki sporda şiddeti engellemek için yeni cezalar getireceğiz. Yaptırımlar, caydırıcı yaptırımlar uygulayacağız dedi. Zaten yani caydırıcı yaptırım yok diye oluyor bunlar sevgili izleyenler. Biz onu unutmuşuz. Oraya böyle caydırıcı bir yaptırım koysaydık öyle gidip de hakem yumruklamak falan mümkün mü ya? Mümkün mü böyle Türkiye gibi bir ülkede? Diyorum ya işte dünya inanamadı. Ya dünya şokta. Dünya şokta şu anda. Türkiye'de nasıl böyle bir şey olabilir diye ama Yılmaz Tunç Beyefendi nasıl ki işkenceyi bitirdi, nasıl ki anayasa ihlallerini bitirdi, nasıl ki Türkiye'yi böyle fıstık gibi bir ülkeye çevirdi. Sırada sporda şiddet konusunda çözeceğine dair herhangi bir şüphemiz yok. Gerekirse bu konuda çok güzel bir konuşma bile yapabilir. Evet, bunu da yapabilir. 30 Kasım'da İstanbul'da bir motokuryeyi arabasıyla çarpıp öldürüp sonra da Türkiye'den kaçan Somali Cumhurbaşkanı'nın oğlu acaba bu cesareti kimden alıyor? Acaba Türkiye'yi bir muz cumhuriyeti mi zannediyor? Acaba Türkiye'yi bir kabile devleti mi zannediyor? Türkiye bir hukuk devletidir ve hemen o kazanın ilk tutanağını tutan polisler hakkında soruşturma başlatılmış. Yani polislere şunu diyecekler. Birader siz bu aklı kimden aldınız ya? Siz bu aklı kimden aldınız? Bir cumhurbaşkanının oğlunu serbest bırakmak, suçlu olduğu halde cumhurbaşkanının oğluna herhangi bir cezai işlem uygulamamak, onu gözaltına almamak falan. Size bunları kim öğretiyor diyecekler. Türkiye'de kimi gördünüz? Kimden örnek aldınız da sırf Cumhurbaşkanının oğlu diye böyle bir şahsı bırakıyorsunuz diye polislere soruşturma açılmış. Çünkü emniyet teşkilatının içinden çıksa çıksa 3-4 tane böyle polis çıkar. O da Somali Cumhurbaşkanı'nın oğluna denk gelmiş sevgili izleyenler. Somali Cumhurbaşkanı'nın oğlu da elini kolunu sallayarak, hatta elini kolunu bile sallayamamış sevgili izleyenler. Buna müsaade etmemişiz. Diplomatik pasaportla VIP'den geçerekten gitmiş kendisi. Elini kolunu salla, o kadar da muz cumhuriyeti değiliz yani. Şimdi kim bilir Cumhurbaşkanımız Somali'ye nasıl yaptırım uygulayacak? Hiç aklınıza şöyle bir ihtimal gelmiyor değil mi? Sonuçta Somali'de çok önemli bir liman var. Bu limanı da Cumhurbaşkanımızın evlatları mütevazı bir şekilde işletiyorlar. Minik böyle gemileri var, gemicikleri var, sevimli böyle yatırımları falan var. İşte Albayrak ailesi falan filan orada yatırımları var. Onlar orayı işletiyorlar. Sırf oradan milyarlarca dolarcık geliyor falan diye sırf bu menfaatten olmamak için Cumhurbaşkanı Erdoğan ezilen, katledilen, öldürülen gariban bir motokuryenin hakkını aramayacak mı zannediyorsunuz? Eğer böyle bir şey zannediyorsanız ya sizde çok büyük bir sorun var ya da Haklısınız. Haklı olma ihtimalinizi ben tabii öyle bir şey kabul edemem. Kusura bakmayın. Böyle bir şeyi kabul edemeyiz yani. Ve Amerikan Başkanı Biden kendisinden hiç beklenmeyen bir şey yaptı. Yaşından beklenmeyecek bir olgunlukla Netanyahu'yu uyardı. Tabii ki bu Türkiye için küçük ama Amerika için çok büyük bir adım. Amerika'da bu çok büyük bir cesaret göstergesi. Amerikan başkanı çıkıyor, Netanyahu'yu uyarıyor. Bu ne demek biliyor musunuz? Bu sanki Filistin atkısı takıp, güneş gözlüğü takıp miting yapmış kadar etkili oluyor. Starbucks basıp kahve bardağı ezmek kadar, Coca-Cola dökmek kadar büyük cesaret gerektiren bir şey. Amerikan başkanının Netanyahu'yu uyarması. Yani buradan kıyas yapın diye söylüyorum. Demiş ki Netanyahu'ya, sen demiş böyle sivil, asker falan ayırt etmeden böyle bomba yağdırıyorsun ya demiş. Uluslararası desteği kaybetmeye başlıyorsun demiş. Çok sert. Çok sert. Bir devlet adamına yakışmayacak kadar sert. Dünya barışını tehlikeye atacak kadar sert bir ifade bu. Bu kadar sert konuşmayı gerektirecek, icap ettirecek ne olmuş olabilir? Biden tabii gençliğine vermek lazım. Biraz ateşli bir karakter. O da böyle kanı kaynıyor. Başkanlığını ispatlamaya çalışıyor. Evet, duyarlılık göstermiş. Yine de şey yapmamak lazım, küçümsememek lazım. Bu da bir şeydir, değil mi? Haftalardır haksızca eleştirilen, Gazze'deki masumları propaganda için kullanıp İsrail'le ticarete devam ediyor. Bu ne ikiyüzlülüktür, bu ne sahtekarlıktır, bu ne yalancılıktır, bu ne düzenbazlıktır diye suçlanan Cumhurbaşkanımız Erdoğan'ın ne kadar masum olduğunu anlamamızı sağlayacak çok önemli bilgilere ulaştık sevgili izleyenler. Evet, Türkiye'den İsrail'e milyonlarca ton malzeme taşındı mı? Evet, taşındı. Bu malzemelerin içinde barut var mıydı? Vardı. Silah parçaları, bomba parçaları var mıydı? Vardı. Savaş uçaklarına yakıt gidiyor mu? Gidiyor. İsrail ordusunun askerlerinin donları, içlikleri, tumanları Türkiye tarafından evet gönderiliyor. Bakın yalanlamıyoruz, doğru bunlar. Ama hele bir sorun bunlar neden oluyor? Çünkü sevgili izleyenler bakın bunların hiçbirisi Türkiye Cumhuriyeti Devletimizin resmi bir ticareti değilmiş. Bunlar tamamen özel teşebbüsmüş. Bunlar özel teşebbüs olduğu için, bunlar özel sektör olduğu için Türkiye Cumhuriyeti Devleti de sonuçta hukuk devleti olduğu için tutup da bir şirkete, özel bir şirkete, özel teşebbüse, özel bir sektöre el koymaya teşebbüs etmek, onun ticaretini durdurmaya çalışmak Türkiye gibi bir hukuk devletine yakışmayacağı için bunlara dokunamıyorlar sevgili izleyenler. Aklınıza sakın işte Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın oğlu Burak Erdoğan'ın gemileri gidiyor, Binali Yıldırım'ın oğlunun gemileri gidiyor filan. O yüzden dokunulmuyor gibi art niyetli şeyler gelmesin aklınıza. Zihninizi, o saf zihinlerinizi böyle sakın ha kirletmeyin. Tek sebebi Türkiye'nin bir hukuk devleti olması, o sevkiyatları yapan gemi şirketlerinin de tamamen özel sektör olması. O yüzden sektör oldukları için gidiyorlar. Sektör olduğu sektör. Hala ikna olmadıysanız kendinizi sorgulayın.
Ben bir şey yapamam daha fazla. Sonuçta adam atkısını taktı, güneş gözlüğünü taktı, mitingini yaptı. Daha ne yapsın samimiyetini ispatlamak için? Daha ne yapsın samimiyetini ispatlamak için bu adam? Taksiciler Odası Başkanı Eyüp Aksu öyle bir açıklama yaptı ki dehşete düştük, şaşkınlığa düştük, ne yapacağımızı şaşırdık sevgili izleyenler. TÜİK mi doğru söylüyor? Taksiciler Odası Başkanı Eyüp Aksu mu doğru söylüyor? TÜİK, Türkiye'nin enflasyonunu %60 olarak açıklarken biz ENAG denen bağımsız araştırmacıların açıkladığı %20, %30 enflasyonun doğru olmadığını iddia ediyorduk. Niye? Çünkü TÜİK bizim için son derece güvenilir bir adres. Ama Türkiye'de en güvenilir kurumlar neresidir diye sorarsanız birisi TÜİK, birisi de Taksiciler Odası Başkanlığı. Taksiciler Odası Başkanı Eyüp Aksu taksimetre ücretlerine %100 zam istemiş. Bir dakika, şimdi bir saniye. Enflasyon %60 ise TÜİK açıklamasına göre, Eyüp Aksu da %100 zam istiyorsa, kedi buradaysa ciğer nerede? Ciğer buradaysa kedi nerede? Şimdi biz Taksiciler Odası Başkanlığı'na mı güveneceğiz? TÜİK hangisine güveneceğiz? Yani bizim gibi devletine güvenmeyi bir görev addeden, devletine güvenmek dışında başka hiçbir seçeneği olmayan insanları neden böyle zor durumda bırakıyorlar? Evet, Eyüp Aksu birazcık sorumluluk alması lazım. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni temsil ediyor sevgili izleyenler, Taksiciler Odası Başkanı. Tabii ki bakın taksicilerimiz tabii ki daha fazlasını hak ediyorlar. %300, %500 hak ediyorlar. Verelim. Ülkemizin gururu. Ülkemizi en güzel temsil eden taksilerimiz, taksicilerimiz. Bu konuda hepimiz hemfikiriz yani. Herkes son derece memnun. Şikayeti olan bir kişi var mı? Taksiler ve taksiciler hakkında. Daha fazlasını hak ediyorlar da işte TÜİK'le aralarında bunu konuşsalar, bir orta yolu bulup ondan sonra bunu belirleseler iyi olacak. Tam ekonomimiz şahlanmış deyip gaza geliyoruz, mutlu oluyoruz. Tam böyle el ele tutuşup millet bahçelerinde bayır aşağı yuvarlanacağız, kek yiyeceğiz, takla atacağız. Çıkıp diyor ki %100. Hadi bakalım. Hadi bakalım sen %100 istiyorsun. Ev sahipleri de biz de kiraya %100 zam yapıyoruz derse madem öyle. Sonra bütün sektörler %100 zam isterlerse ne olacak? Bu çok önemli bir güven sorunu oluşturur. Evet, maalesef dünyada bazı sorunlar var. Ülkemize bazen nazar filan değiyor ama bunları hemen atlatıyoruz. Şahlanışımıza devam ediyoruz. Türk pasaportunun itibarı yükselmeye devam ediyor sevgili izleyenler. Düşünün bakın nasıl yükseliyor. 250 bin dolarlık bir yatırım yaptığınızda Türk pasaportu alabiliyorsunuz. Dolar da her geçen gün yükseldiği için ne oluyor? Türk pasaportunun itibarı da yükseliyor. Değil mi? Dolar 40 lira olsa mesela Türk pasaportunun değeri ne olacak? 250 bin çarpı 40 ne yapıyor işte? Arttıkça artıyor. Ama bazen de şöyle yanlış yorumlar yapılıyor. Bu ne diyorlar? Türk pasaportu parayı veren herkes alabiliyor mu? Hayır sevgili izleyenler. Türk pasaportunu ulaşılması zor bir şeye dönüştürüyor devletimiz ve yeni bir şeye imza attı Cumhurbaşkanı Erdoğan. Türk pasaportu alabilmek için, Türk vatandaşı olabilmek için öyle bastım parayı aldım yok. Gideyim arsa alayım, tarla alayım. Hayır. Tamam, arsa alabilirsin ama o arsanın imar izni olması gerekiyor. O arsanın üzerinde bina filan, bina yapılabilir Böyle detaylar eklendi sevgili izleyenler. Ben çok ilgilenmiyorum. Ben zaten Türk vatandaşı olduğum için benim çok ilgimi çekmiyor. Ama Türk vatandaşı olmayı çok isteyenler artık öyle gideyim şuradan bir tarla alayım, şuradan boş bir arsa alayım, ondan sonra da Türk vatandaşı olayım diyemeyecek. Elini kolunu sallayan herkes bu ülkenin sınırlarından içeri öyle lönk diye giremez. Kusura bakmasınlar. Burası Dingo'nun ahırı değil, burası Muz Cumhuriyeti değil, burası Türkiye Cumhuriyeti. Burası bir hukuk devleti. Evet. O kadar çok vurgulamak zorunda kalmak da çok üzücü biliyor musunuz? Türkiye'nin bir hukuk devleti olduğunu vurgulayıp vurgulayıp sürekli vurgulamak zorunda kalmak çok üzücü. Neden buna ikna olmuyor insanlar Türkiye'nin bir hukuk devleti olduğunu acaba? Neden ikna olunmuyor? Son olarak hepinize altın bir öğüt vermek istiyorum. Bir nasihatte bulunmak istiyorum. Pasaportunuzun kıymetini bilin lütfen. Sevgili izleyenler, Uyur Gezer'den bugünlük de bu kadar. Hoşça kalın.